Karatay Lavanta Bahçesi'nde gerçekleşen ve pek çok etkinliğin yer aldığı Karatay Lavanta Günleri görsel şölenle şehre bambaşka bir hava kattı. Geçen yıl on binlerce kişinin ziyaret ettiği Karatay Lavanta Günlerine bu yılda vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Çok güzel, hoşumuza gitti yani.
Çok güzel, çok memnun kaldık. Çocuklar eğlendi. Güzel vakitler geçirdik.
Mor rengini seviyorum.
Kokusu nasıl?
Kokusu çok güzel, çok hoş.
Kuveyt'ten geldim.
Kuveyt'ten. Beğendin mi burayı?
Evet, çok güzel ya.
Çok çok güzel yani.
Kuveyt'te var mı lavanta bahçesi?
Hayır, hayır. Bu şekilde hayır yok.
Çok beğendik. Ben öğrenciliğimi de burada yaptım zaten. O zamanlar yoktu galiba. Yeni açıldı. Çok beğendim. Konya'yı da genel olarak seviyorum zaten. Teşekkür ederiz belediye başkanına da burası için.
Ben aslen Konyalıyım. Karabük Üniversitesi'nde çalışıyorum. Öğrencilerimi gezdirmeye getirdim.
Beğenmez olur muyuz ya?
Lavantalar arasına yerleştirilen salıncak, nostaljik mini traktör, köprüler, saman balyaları, su kuyusu ve yürüyüş yolları gibi daha birçok alanda diledikleri gibi fotoğraf çektiren vatandaşlar keyifli vakitler geçirdi.
Daha yeni geldik. Gördüğümüz kadarıyla çok güzel. Kalabalık da maşallah. Güzel oluyor. İnsanlar için sosyalleşme vesilesi oluyor. İnşallah artarak devam eder. Konya da bu konuda daha iyi. Diğer şehirlere nazaran gördüğüm kadarıyla.
Hasan Kılcan'ın abisi. Güzel, bu şekildeki etkinlikler çok güzel. Yani bundan 10 sene kadar böyle bir yerler yoktu açıkçası. Ama Allah razı olsun. Yani kardeşimle de onur duyuyorum.
Gayet güzel her şey tabii ki. <laughs> Amcam diye söylemiyorum.
Gördüklerimizden memnunuz. Güzel yani.
Hoşunuza gitti.
Evet. Buradan Gül Bahçesi'ne geçeceğiz. Oraları gezeceğiz.
Çok güzel. Çok beğendik. Çocuklarla çok beğendik.
Güzel yani. Konya gelişiyor. Karatay gelişiyor. Ülke gelişiyor.
Çocuklar için oyun alanları, sahne gösterileri, yarışma programı, masal ve çizgi film kahramanlarının yer aldığı etkinliklerde vatandaşlar lavantalardan üretilen dondurma, gazoz, reçel ve lokumun tadına bakma fırsatı buldu. Ayrıca kolonya, sabun, krem, tohum ve yağ gibi birçok özel ürün de ziyaretçilere sunuldu.
Vallahi bol fotoğraf çekindik. Ondan sonra çocuklarla gezdik.
Osmaniye'den geliyorum. Beğendim, çok güzel. Fotoğraf çekindik, tadımlık şeyler tattık, çok güzellerdi.
Lavanta bahçesini beğendim, güzel. Şu an için trene bindik, festival alanına geçmedik henüz. Birkaç çocuklarımız var, fotoğraflarını falan çektik.
Beğendim, çok güzel. Biz de ilk defa ablamla geliyorum.
Anı ölümsüzleştirmek isteyen yüzlerce kişiye ev sahipliği yapan Lavanta Bahçesi, Temmuz ayı boyunca ziyaretçilerini ağırlayacak.